Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Mutlak hükümranlık elinde bulunan Allah'ın şanı ne yücedir. O her şeye gücü yetendir. O sizi denemek, hanginizin daha iyi iş yaptığını göstermek için ölümü ve hayatı yaratandır. O gerçekten çok güçlü, çok bağışlayıcı olandır. Yedi kat göğü birbiriyle uyum içinde yaradan O'dur. Bu yüzden sen, Rahman olan Allah'ın yaratışında hiçbir uyumsuzluk göremezsin. Gözünü çevir bak. Hiçbir çatlak görebiliyor musun? Sonra gözünü iki kez daha çevir bak. Sonunda göz, güçsüz ve bitkin bir halde sana dönecektir. Andolsun ki biz en yakın göğü kandillerle süsledik. Bunları şeytanlara atış taneleri yaptık ve onlara alevli ateş azabını hazırladık. Rablerini inkar edenler için cehennem azabı olacaktır. O ne kötü varılacak yerdir.